Yatırımcı Rehberi'ne hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Rahim Ak. Sermaye piyasalarının temel konularının konuşulduğu programımızda bugün çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Ee, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Genel Müdürü ve aynı zamanda Türkiye Sermaye Piyasalarının çiçeği burnunda başkanı, yeni başkanı İbrahim Öztop bizlerle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, teşekkürler sizler.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun yeni göreviniz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ee, tabii sermaye piyasalarında çok uzun süredir emek vermiş birisi olarak hayalleriniz, yapmak istedikleriniz vardır. Ne dersiniz? E, bu e, sizin düşünceleriniz, hayalleriniz için bir fırsat oldu mu size?
Öncelikle böyle bir fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Ee, yönetim kurulumuza da beni seçtiklerinden dolayı teşekkür ederim. Ee, tabii <clears throat> yaklaşık yirmi altı yıllık bir e, sermaye piyasalarında geçmişim var. Yatırım bankacısı olarak çalışmıştım. Dolayısıyla böyle bir fırsat benim için tabii ki bulunmaz bir nimet, büyük bir onur. Ee, Allah nasip ederse ülkemizin kalkınması için, e, sermaye piyasasının gelişimi için elimizden gelen katkıyı sunmaya çalışacağız yönetim kurulumuzla beraber.
Evet, yolunuz açık olsun diyelim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Şimdi yeni başkan olarak ben şunu merak ediyorum. Tabii Türkiye sermaye piyasaları hakkında böyle kısa bir değerlendirmenizi önce alabilir miyim? Bir de e, sizce sermaye piyasalarının en iyi olduğu alanlar ve bunun karşısında geliştirilmesi gereken yönler nelerdir?
Öncelikle e, sermaye piyasalarının en güçlü yönü kurumsal ve teknik altyapısı olduğunu düşünüyorum. Hı hı. Sektör hakikaten donanımlı iş gücü, dinamik, kuvvetli sermaye yapısıyla ve dirayetli ve uluslararası mevzuata uyumlu bir güvenilir ve yatırımcı dostu bir sektör. Her türlü şartta aksamadan işleyen bir yapıya sahibiz. Bu bizim için çok önemli bir özellik. Tabii ki genç nüfus bizim diğer bir e, güçlü yanımız ülke olarak.
Evet. Her ikisini de pandemi döneminde gördük herhalde.
Bunun da sermaye piyasalarına kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Bizler her türlü kısıtın olduğu dönemde bile e, elektronik hak kullanımının sağlanmasıyla hem mevzuatta hem teknik altyapıda zorluk yaşayan bazı ülkeler oldu ama bizler çok şükür yaşamadık. Dolayısıyla bu da bizim için önemli bir e, varlık diyelim. E, tabii Türkiye'nin genç nüfusunun avantajı yeni yatırımları özellikle yatırımcıları çekmek için güçlü bir özellik. Dolayısıyla bu anlamda baktığınız zaman e, her ne kadar yatırımcı sayısı tarafından ve piyasa büyüklüğü anlamda gelişmiş ülkelere nazaran nispeten e, kayda değer bir ilerlemeye ihtiyacımız var muhakkak. Ama e, bunun özellikle gerek portföy yönetim sektörü, gerek aracılık, gerek emeklilik sektörü hepsinin gelişmeye açık olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu alanda yapılacak olan çok şeyin olduğunu inanıyorum. Buna teknolojik gelişmelerden tutun da ülkelerin sürdürülebilirliği konusunda, kalkınma doğrultusunda e, bu tip konular özellikle bizim sermaye piyasamızı geliştirmek adına gerek yatırımcı açısından, gerek girişimci açısından çok önemli fırsatlar sunacağına şahsen inanıyorum.
Evet. Ee, şimdi son dönemde özellikle pandemiyle beraber e, halka arzlar, pandeminin hemen ardından, hani pandeminin hangi dönemini, hani ilk dönemi, sonraki dönem diye ayırırsak hemen ardından halka arzlar gündeme geldi Borsa İstanbul'da.
Ee, siz halka arzda son iki yılda yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeterli mi yoksa daha gidilecek yol var mı? Şunun için söylüyorum çünkü işte yani sermaye piyasalarıyla ilgilenen herkesin e, uzun yıllardır duyduğu, özellikle o I S O beş yüz, I S O bin şirketlerinin, Türkiye'nin dev şirketlerinin e, sermaye piyasalarına kazandırılması e, temel amaçlardan bir tanesi o. E, ama bayağı bir şirket geldi. Sizce ne, yolun neresindeyiz?
Ee, öncelikle tabii son pandemi döneminde bence e, halk sermaye piyasası olan yerli yatırımcı ilgisinin e, büyük oranda yükselmiş olması bir, büyük bir şans bizim için. Hem sektör için, hem e, müteşebbisler için, yatırımcılarımız için, hem şirketler için büyük bir şans.
Evet.
Çünkü günün sonunda otuz altı şirket yaklaşık on beş milyar T L bir kaynak sağladı. Bunun da çok büyük bir kısmı yerli yatırımcı tarafından sağlandığı için bu bizim için aslında çok önemli bir kazan, kazanım. Bunu kaybetmememiz gerekiyor. Tabii bunun üzerine ilave etmemiz gereken konular var. Ee, özellikle e, sağlanmış olan bir vergi avantajı var. Bu önemli bir vergi avantajı. Bu vergi avantajını şu anda kurumsal özellikle şirketler e, kullanabilirler. Ve ciddi bir kaynak sağlayabilirler. E, bu dönem dönem bizim hiçbir dönem yaşamadığımız bir dönemi yaşadık biz geçen son iki yılda. Yerli yatırımcının bu kadar aktif olmuş olması e, bizim için hakikaten e, görülmemiş bir olaydı ve bu bize çok büyük bir e, bir nevi yerli yatırımcının da artık burada var olduğunu gösterdi. Bunu tabii muhafaza edebilirsek ne ala.
Evet.
Tabii burada yapmamız gerekenler var. Bizler sonuçta gerek aracı kurumlar, gerek şirketler bu yatırımcıları küstürmeden şeffaf, sonuçta sermaye piyasası kanununa uygun, Borsa İstanbul'un e, ilkelerine uygun, genel yasasına uygun şekilde halka arzları e, hazırlamamız, şirketleri hazırlamamız ve piyasaya sunmamız gerekiyor ki bu anlamda yatırımcılar da doğru bilgilendirilerek bu şekilde
Evet. Özellikle bazı küçük şirketlerde bir takım sorunlar yaşandı değil mi? Hani çok borsa çok genelleyemeyiz ama bir takım yatırımcılar, özellikle küçük yatırımcı diyebileceğimiz yatırımcılar bir takım şirketlerde sorunlar yaşadılar.
e, doğrudur. Yani bu tip yatırımcılar hakikaten sorun yaşayabiliyorlar. Çünkü günün bu tip e, doğru bilgilendirme burada önemli. E, şeffaf ve e, Sermaye Piyasası Kurulu'nun özellikle e, gerek izahname, gerek sirkülerle yayınlamış oldukları e, açıklamalar önemli. Yatırımcılar için önemli. Bunları iyi okumaları, bunları iyi takip etmeleri, yatırımcı özellikle e, aracı kurumlarından bu tip hizmetleri talep etmiş olmaları, etmiş olmaları, e, aracı kurumlarının muhakkak bilgilendirme anlamında sonuçta bu tip riskleri e, ve fırsatların hepsinin bu dokümanlarda olduğunu söyleyebilirim.
Bilgilenme anlamında değil mi efendim?
Dolayısıyla bu dokümanlar çok e, Kalın dokümanlar, bunları okumaktan belki e, imtina edebiliyorlar ama en azından yatırım danışmanları vasıtasıyla bu konularda bilgilenmelerini e, çok önemli buluyoruz.
Belki okumak da lazım çünkü yani yani kolay değil. Sonuçta birikiminizi, tasarrufunuzu, çoluğunuzun, çocuğunuzun belki geleceğini oraya koyuyorsunuz.
Doğru.
Biraz da okuyalım yani, biraz <laughs> tembellik yapmayalım.
Muhakkak, muhakkak, muhakkak.
Peki siz Türk vatandaşlarının sermaye piyasalarına bakış açısını genel olarak nasıl buluyorsunuz? Özellikle genç nesilde tabii teknolojik gelişmeyle beraber e, sermaye piyasalarına bakış açısı, yatırıma bakış açısı da çok değişiyor. Önümüzdeki dönem nasıl bir sermaye piyasasıyla karşılaşacağız sizce?
E, tabii genç neslin e, muhakkak sonuçta e, sermaye piyasalarına ilgi duymasını e, çok önemli bir fırsat olarak görüyoruz bir sektör çalışanı olarak. Bunun tabii e, muhakkak eğitimle desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani finansal okuryazarlığın dışında e, bu konularda özellikle genç neslin tabii ki teknolojik gelişmelere çok açıklar. Dolayısıyla e, bazı bilgileri hızlı e, edinebilirler, edinmek istiyorlar, hı hı. tercih de ediyorlar. Dolayısıyla bizler de özellikle aracı kurumlar olsun, portföy yönetim şirketlerimiz olsun, sektördeki bütün paydaşlar onlara doğru bilgilendirme yaparak onların bu bilgilere bir an önce ulaşmalarını, doğru bilgiye ulaşmalarını sağlamamız gerekiyor. Bunun yanında tabii özellikle teknolojiyi çok yakın takip ettikleri için onların da bu tasarruflarını, yani tasarruf bilincini aşılamamız gerekiyor. Tasarruf bilincini sermaye piyasasına, ürünlerine yönelmesini sağlamamız gerekiyor ki muhakkak.
Önce bu tabii.
Hı. Akabinde de sonuçta onların da e, bu e, ileriki sonuçta bir birikim işi de aynı zamanda e, sadece getiriden ziyade bir değer yaratma e, konusu da var şirketlere ortak oldukları sürece veya sermaye piyasalarına herhangi bir şekilde yatırım yaptıkları zaman getiri elde etmek amacıyla bunu e, gerek e, kısa veya orta uzun vade şeklinde bir yap, e, değerlendirmeleri gerekiyor. Bu yüzden ben çok önemli buluyorum. E, burada tabii biz e, sektördeki paydaşlar gerek teknolojik gelişmeler, işte yapay zekadan tutun da e, büyük veri analitiğine kadar, e, makinelerin öğrenimine kadar bu tip konulara hakikaten yatırım yapan e, hem gerek ihraççı anlamında hem de mevcut aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri bu konulara e, odaklananların e, önünde çok ciddi fırsatların olabileceğini düşünüyorum. Kendilerini bu anlamda farklılaştıracaklarını düşünüyorum. Hı hı. Bunları çünkü tercih edeceklerini biliyorum. Yeni neslin özellikle bu tip alanlara hem yatırım yapan şirketlerin hisse senetlerini veya sermaye piyasasının ürünlerine ilgi gösterecektir. Hatta bunları da kullanan aracı kurumları veya diğer portföy yönetim şirketlerini onların bir şekilde onlardan hizmet almaya yöneleceklerdir. Bu kaçınılmaz.
Yani yerli yatırımcı geldi borsaya derken zaten çok büyük bir bölümü yirmi beş otuz beş yaş arası.
Dolayısıyla
Bu da Merkezi Kayıt Kuruluşu rakamlarından görülüyor.
doğru. Doğru. Doğru.
E, bu, bu neslin biraz da hani onlara uygun işte teknolojileri geliştirmek gerekiyor ki en azından hoşlarına gitsin.
Doğru.
Bunu biz e, yani olumsuz örnekleri de var elbette ama kripto para piyasasında da görüyoruz.
Doğru.
İsterseniz oraya da girmek ister misiniz?
Tabii, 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 tabii.
Orada da biraz kazananlar da var ama yani kayıplar da yaşanıyor.
Sonuçta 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 o, o piyasaya da kayıtsız olamayız. Yani bizler sonuçta E, Rahim Bey ilave etmek isterim. İnternet e, hacminin yaklaşık yüzde elli yediye çıktı iki bin yirmi birin ilk yarısında. Bu daha önce kırklardaydı, yüzde elli yediye çıktı. Yani bunun önünde hakikaten daha çok gidecek olan yer var. Bu aynı zamanda teknolojiye yatırım yapmamızı da gerektiriyor. Yani biz özellikle sektördeki şirketlerimiz, bizim kuruluşlarımız, üye kuruluşlarımızın hepsinin bir şekilde kazançlarının bir kısmını özellikle Ar Ge'ye e, aktarmaları şart. Aynı şekilde biraz evvel söylemiş olduğunuz gibi kripto varlıklara da yatırım yapmak için de mevcut çalışanlarımızı çok ciddi bir şekilde bir eğitimden de geçirmemiz gerekiyor. Yani bizler de her şeyi daha yeni yeni öğreniyoruz. Tabii ki dünyada bu işle ilgili hakikaten çok belirsizlik var. Bununla ilgili bizim e, gerek Sermaye Piyasası Kurulu, gerek Hazine ve Maliye Bakanlığı bünyesinde bazı çalışmalar yapılıyor, düzenlemeler olacaktır. Bazı kurumlarımız var şu anda fiilen bu işlerle iştigal eden kurumlarımız var aracılık babında. Dolayısıyla bizler bu piyasaların muhakkak gelişeceğine ve bunları da bir şekilde doğru bilgilendirilerek, neye yatırım yaptıklarını bilerek, risklerini de bilip, getirilerini de anlayıp o şekilde yatırım yapmalarını tabii ki önünü açmamız gerekiyor.
Evet.
Bizim de görevimiz birlik olarak bu konularda hem eğitim verelim, hem yatırımcılara verelim, hem çalışanlarımıza verelim. Sektörü bir şekilde bu ekosistemi hakikaten bu anlamda geliştirelim. Bunlara kayıtsız kalmamız mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda özellikle otorite kuruluşlarla da işbirliği yapıyoruz. Düzenleyici kuruluşlarla da işbirliği yapıyoruz. Onların da çalışmalar yaptıklarını biliyoruz. Dolayısıyla bu konuların da gelişeceğine inanıyorum ben şahsen.
Sizin de herhalde çalışmalarınız olacak önümüzdeki dönemlerde.
Doğru. Evet, evet.
Ee, şunu da merak ediyorum. Tabii borsayı konuşuyoruz. Ee, borsayı, özel, önce şunu söyleyeyim. Ee, özellikle Twitter'dan, sosyal medyadan Sayın Genel Müdür'e, e, Genel Müdürü olduğu bankayla ilgili sorular var. E, Türkiye Kalkınma Yatırım Bankası ile ilgili. O e, şu anda e, piyasa öncesi işlem platformunda. E, yani şunu hemen açık yüreklilikle söyleyebiliriz. E, o platformda olması bankanın e, Sayın Genel Müdür'ün e, istediği bir şey değil ya da e, tercihi <laughs> değil, e, kararı da değil.
Tercihimiz değil.
Dolayısıyla Borsa İstanbul ve S P K'yı takip etmek gerekiyor. Galiba onların işte bir takım kuralları var. E, onlara uygun bir şekilde o platformda işlem görüyor. Bunu belirtelim. Gizlediğimiz, gizlenen saklanan bir şey de yok bu anlamda.
Çok teşekkürler.
Ama e, Sayın Genel Müdür herhalde cevap veremez.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
<laughs> Sizin işiniz değil diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Çok çok iyi, çok iyi ifade ettiniz.
E, bir soru da şöyle e, e, Sayın Öztop. Borsa İstanbul dışında sermaye piyasaları tabii geniş, daha geniş. Sizce geliştirmesi gereken hangi alan var?
Şimdi tabii son zamanlarda özellikle bazı e, aracı kurumlarımızın e, yatırım banka kurması e, ile ilgili teşebbüslerinin olduğunu biliyoruz, başvurularının olduğunu biliyoruz. Bu tabii çok sevindirici bir gelişme. Sonuçta e, Ben bir yatırım bankası sektörü temsilcisi olarak birlikte görevim var. O şeyle seçildim.
Evet.
Dolayısıyla yatırım bankalarının mevcudiyetinin artmış olması önemli bir şey. Çünkü yatırım bankalarının gerek şirketlere finansman sağlamada sadece hisse senedini halka arzı yoluyla satışı yöntemiyle değil de aynı zamanda borçlanma enstrümanları konusunda da ihtisas sahibi olup bu konuda özellikle şirketlere finansman sağlama konusunda ciddi rolleri olduğunu biliyoruz. Böyle görevlerinin olduğunu biliyoruz. Bu, bu, bu konular onların uzmanlık alanları. Dolayısıyla bu alan oldukça gelişmeye açık bir alan olarak görüyoruz. Bu konuda da e, teşebbüslerin olduğunu biliyoruz. Tabii bu sevindirici.
Uluslararası piyasalardan fon sağlama anlamında herhalde.
Muhakkak uluslararası piyasalardan fon sağlayacaklar. Gerek e, bu konuda özellikle çok revaçta olan şu anda sürdürülebilirlik temalı, e, çevre ve sosyal etkili e, bazı enstrümanlar geliştirerek bu konuda ciddi e, kaynak sağlayabilirler. Yani özellikle yabancı yatırımcıları bu anlamda ülkemize çekebilirler. E, buna ilaveten e, şirket birleşme devralma konularında da danışmanlık e, vermeleri söz konusu olabilir. Buna ilaveten ayrıca yeni ürünler geliştirme konusunda da e, çok açık bir şeyimiz var. Yani bizim e, malumunuz şu anda e, yeni bir düzenleme e, koyuldu. O düzenlemeyle birikimli sonuçta bu evim diye adlandırılan şirketlerimiz.
Hı hı. Evet, evet.
Dolayısıyla örneğin sonuçta belli bir tasarruf önce yapıyorsunuz. O tasarruf sonrası bir şekilde akabinde bir eve sahip olabiliyorsunuz. Bunu farklı temalar için de kullandırılabilir. Ve bunlara bir şekilde bir örneğin kaynak aktarılmış olması, kaynak sağlanmış olması sadece bankadan bir şekilde finansman değil de bunların çünkü örneğin Almanya'daki örneğin.
Sermaye piyasaları yoluyla
Evet, Almanya'da örneğin bunu çok yoğun bir şekilde bu tip şirketler kaynak topladıkları zaman bunu sermaye piyasasında değerlendiriliyor veya herhangi bir şekilde yatırım yaptıkları zaman da sermaye piyasalarında yine finansman sağlıyorlar. Tabii ki faizsiz e, piyasalarda en azından bu alanda da sukuk gibi e, alanlarda da evet o, o alanda da o, kesinlikle kesinlikle o alanda da o alanda da gelişmeye çok açık bir konu.
alan. Evet. O alan çok boş değil mi? Yani çok hep de söylüyoruz ama bir türlü de.
Menkul kıymetleştirme çok önemli bir konu. Çünkü sonuçta bununla ilgili alacaklar. Burada tabii bankalar ve banka dışı finansal kuruluşlar biraz daha aktifler. Reel sektör bu konuda biraz daha borçlanma araçları konusunda biraz daha arkadan geliyor. O piyasamız malum. O piyasada da bazı olumlar, olumlu adımlar atılıyor. Bizler bu konuların hepsinin yatırım bankacılığının bir şekilde kapsamına girdiğini düşünüyoruz. Onun dışında tabii ki teknolojiyi kullanarak özellikle robo danışmanlıktan tutun da portföy yönetim şirketlerine ve emekli şirketlerine bir şekilde hizmet sağlayabilecek olan, ayrıca girişimlere ort- Girişimlere bir şekilde ortak olmak isteyen, aynen Hı.
Girişim sermayesi.
girişim sermayelerine ortak olmak suretiyle, onlara finansman sağlamak veya ortak olmak suretiyle oluşumlara hep önünün açık olacağını ben şahsen düşünüyorum. Dolayısıyla bu alanlar bizim için çok önemli alanlar ve önü açık alanlar.
Evet. Ee, gerçi bir takım yani konuşurken e, sorularımın bir kısmını cevapladınız ama yine de e, size sorayım. E, Türkiye sermaye piyasalarının gelişmesi için önce aracı kurumlar, yani hani iğneyi kendimize batıralım e, babında bir soru oldu. E, aracı kurumlar ve yatırım bankalarının yapması gerekenler nelerdir? Şöyle bir yani bir yol haritanız e, çıktı mı?
Ee, şöyle ki bizim aslında bununla ilgili birlik olarak tabii yönetim kurulumuzun öncelikleri var. Yani özellikle örneğin bizim e, öncü olmamız gerekiyor bazı konularda. Ürünler daha yeni, bu ürünleri bir şekilde doğru tanıtmamız gerekiyor. Çok banka dominant bir finansal e, piyasalara sahibiz. Dolayısıyla İstanbul Finans Merkezi olma yolunda böyle bir e, fikir birliğinin olmuş olması, bununla ilgili atılmış olan adımların, somut adımların malum inşaatı devam ediyor. Hı hı. Dolayısıyla bununla ilgili kanunu da muhtemelen yıl sonundan önce geçecektir. Dolayısıyla böyle bir desteğin olduğu bir, en azından coğrafyada bir ülkede bizim de Sermaye Piyasası Birliği olarak hakikaten çok ödevlerimiz var. Gerek yatırım bankaları, gerek aracı kurumlar, gerek portföy yönetim şirketleri, girişim sermayesi portföy yönetim şirketleri, G E O'lar, bunlar sonuçta sermaye piyasası ürünleri çıkararak hem yatırımcımızı bu anlamda e, bunlara ulaşmada olanak sağlayacaklar, hem de bizler de gerek teknolojik altyapıyı sağlayarak, çünkü teknolojiye yatırım yapmamız gerekiyor bu sene. Son iki senedir hakikaten e, sektör e, iyi bir dönem geçirdi hı hı. E, karlılık anlamında. Bunun bir kısmını gerek çalışanlarımıza, e, çalışanlarımızın eğitimine, çünkü yeni ürün geliştirecek olan kişilerin sonuçta bu ürünleri çok iyi anlamaları ve anladıktan sonra da bunu hakikaten e, yatırımcılara doğru bir şekilde anlatmaları gerektiğini düşünüyoruz. Hı. Bu, bu yatırımlar, bu ürünler bilinmeden, anlamadan, anlaşılmadan yatırım yaptığı zaman sonu bazen e, hüsran olabiliyor.
Evet.
O yüzden bu riskleri bilerek ve bu getirileri anlayarak yapmamız gerekiyor. Bunun dışında özellikle yabancı yatırımcılara da e, biz sonuçta yabancı yatırımcılara da bu konuda e, ulaşmamız gerekiyor. Yabancı yatırımcıları da buraya çekmemiz gerekiyor.
Evet, bir kısım çıktı.
E,
Şimdi yavaş yavaş geldikleri görülüyor, söyleniyor.
haklısınız. E, bizim sizde daha önce yapmış olduğumuz e, söyleyişi de hatırlarsanız sürdürülebilirlik konulu e, özellikle bazı yeşil tahville olan ilgiyi gö- görmüştük. Yani bazı e, şirketlerimizin yapmış olduğu ihraçların ne kadar e, cazip oranlarla borçlandıklarını e, konuşmuştuk.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla biz şu anda o temalara yönelik ürünler de çıkarmamız gerekiyor. Yani bizim yabancı, ondan kayıtsız kalama, kal, kalamayız. Türkiye'de iyi bir ekosistemin oluştuğunu, girişim ekosisteminin oluştuğunu görüyoruz. Unicornlarımız çıkmaya başladı. Dolayısıyla bunları bir şekilde sermaye piyasalarıyla birleştirmemiz gerekiyor. Keza e, faizsiz e, e, Finans kesiminin sermaye piyasaları ürünleriyle özellikle sukukla tanıştırılması ve o alanda da bir şekilde hitap edebilmiş olmamız önemli bir konu. Ee, Yani bizim yapacak çok işimiz var.
Evet.
Biz bunların farkındayız. Bu konuda da özellikle e, adımlarımızı atmış vaziyetteyiz. Bunlarla ilgili ekiplerimizi oluşturmuş vaziyetteyiz. Birlikteki tüm üye, üye arkadaşlarımız bu konuda çok katılımcı bir meslek grupları oluşturmuş vaziyetteyiz. Sorunlarımızı e, bu konuda da iyi bir e, iletişim halinde olduğumuzu düşünüyoruz sektörde. Keza e, e, ilgili otoritelerle de gerek Maliye Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile gerek Borsa İstanbul'da gerek Sermaye Piyasası Kurulu'yla. Dolayısıyla bu anlamda bence e, gerek S T K'larla e, doğru bir e, yola doğru gittiğimiz düşüncesindeyim.
İbrahim Bey, son sorum olsun. Ee, girişte biraz bahsetmiştim hayallerinizi gerçekleştirecek misiniz diye.
Evet. Evet.
Şimdi hem yatırımcılar hem ekonominin diğer aktörleri açısından hayalinizdeki sermaye piyasası nedir sizin için? Ee, bunun için ne yapacaksınız aslında anlattınız ama belki daha özlü <laughs> cümleler kurabiliriz.
Aslında e, bu sonuçta biz e, ülke olarak e, tasarruf yapmamız gerekiyor. E, tasarruf yaptıktan sonra da tasarruflarımızı bir şekilde sermaye piyasasına yönlendirmek benim tabii ki e, özellikle öncelikli e, hedefimiz.
Hayaliniz.
Evet, sonuçta bunu e, birlik olarak, yönetim kurulumuz olarak bunu e, hedefliyoruz.
Evet, öyledir.
Bu konuda da özellikle yatırımcıların bilinçlendirilmesi, bu konuda onları e, doğru bir şekilde kanalize etmiş olmamız e, bizim için birinci öncelikli konu. E, tabii İstanbul'un finans merkezi olmuş olması, böyle bir cazibe merkezi hedefi bizim için çok önemli bir hedef. Bu hedef doğrultusunda e, diğer tüm paydaşlarla, finans sektörünün tüm paydaşlarıyla çalışmamız gerekiyor. Burada yapacak çok, kat edecek çok şeylerimiz var. Bu konuda avantajlar sağlanacağından eminim. Yani gerek vergisel avantajlar, gerek hem yatırımcı dostu hem de insanların bir şekilde bu konuda bilgilendirilmesi ve bir şekilde Türkiye'de bu konuda faaliyet göstermiş olması, bölgesel bir e, merkez olmuş olmamız, akabinde de bunu da bir e, finansal merkez olarak bunu tescillemiş olmamız bizim için çok önemli. Evet. Bence bu alanda biz açıkçası yapacağımız çok e, şey var. Benim açıkçası e, temel hayalim bu. Tabii çalışanların da e, bazı e, örneğin çalışanların pay edinmesi örneğin e, çok önemli bir konu. Özellikle girişim sermayesinde bu konu e,
Şirketlerde. Umarız bu çok önemli bir konuya girdiniz ama <laughs> süremiz bitti. Ben size, size buyurun lütfen.
Yani bunu izninizle onu bitireyim. Özellikle çalışanların pay edinmiş olması bu teknoloji şirketlerde çok yaygın bir uygulama. Evet. Bu konu özellikle e, bence çalışılıp e, bunu bir şekilde kesinlikle bu konuda bizim zaten birlik olarak bir önceliğimiz var.
Bir çalışılsın, düşünülsün diyorsunuz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizi kırmadınız, geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Efendim, Yatırımcı Rehberi'nin bu haftalık sonuna geldik. Konuğumuz Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'nin yeni başkanı İbrahim Öztop'tu. İbrahim Bey aynı zamanda Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'nın da genel müdürü. Sermaye piyasalarını konuştuk kısaca. Bir sonraki Yatırımcı Rehberi'ne görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.